Bolu Valiliği tarafından yapılan yazılı bir basın açıklamasıyla Bolu Dağı Tüneli'nin çıkışından Abant Kavşağı'na kadar üst yapı yenileme çalışmaları yapılacağı duyuruldu. Bolu Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada çalışmanın 10 Mayıs'ta başlayacağı ve 90 gün süreceği bildirilirken açıklamada Anadolu Otoyolu'nda Bolu Dağı Tüneli'nin çıkışından itibaren Abant Kavşağı'na kadar üst yapı yenileme çalışmaları yapılması nedeniyle İstanbul-Ankara istikameti taşıt trafiğine kapatılacak olup trafik Ankara-İstanbul istikametinden çift yönlü olarak verilecektir. Bu uygulama 10.05.2016 tarihinde başlayacak olup 90 gün devam edecektir. Yol kapatması yapılan kesimlerde trafik kontrollü olarak verileceğinden trafik işaret ve işaretçilerine uyulması konusunda sürücülerin dikkatli olmaları gerekmektedir denildi.